Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz kardeşlerim, bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhaniyetine bağlanan en kıymetli salavatlardan birini sizlerle paylaşacağız. Salavat-ı Fetih. Bu salavat Kutbül Aktab Ahmet Ticani radıyallahu anh hazretlerine bir rüya-i şerifte bizzat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından öğretilmiş ve her derde deva, her kapalıya anahtar olarak bildirilmiş bir sırdır. Peki bu salavatın eşsiz faziletleri nelerdir? Şu hakikatleri kalbinize yerleştirin. Bir defa okumakla ta Adem aleyhisselamdan kıyamete kadar bütün insanların, cinlerin ve meleklerin getirdiği salavatların sevabına denk ecir alırsınız. 3 defa okumakla bağlı işleriniz çözülür. Haksız yere mahkum olmuşsanız kurtulursunuz. Düşmanlarınıza karşı zafer müyesser olur. Rızkınıza bereket yağar. Günahlarınız affedilir. Dertleriniz, musibetleriniz ve belalarınız def olur. Evet, yanlış duymadınız. Bu salavat öyle bir manevi kalkan ki dertlere deva, sıkıntılara şifa, kapalı kapılara anahtar. Evet, işte bu salavat öyle bir manevi kuvvettir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatiyle sıkıntılarınızı eritir, kalbinize ferahlık verir. Peki nasıl okunmalı? Dilerseniz günde bir kere, dilerseniz 3 kere. Lakin en mühimi onun sallallahu aleyhi ve sellem aşkıyla dolup taşarak okumaktır. Bu salavatın daha pek çok hikmetini, okuma usullerini ve yaşanmış tecrübeleri videomuzun sonunda detaylarıyla anlatacağız. Şimdi gelin hep beraber bu müstesna salavata gönül verelim. Hazır mısınız? Haydi buyurun salavatımıza geçelim. Salavat-ı Fetih. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Halilallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Safiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Neciyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Hayre Halkillah. Esselatu vesselamu aleyke ya men ihtarehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men zeyyenehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men erselehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men şerrefehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men azzemehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men kerremehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel mürselin. Esselatu vesselamu aleyke ya imamel muttakin. Esselatu vesselamu aleyke ya hatemen nebiyyin. Esselatu vesselamu aleyke ya şefi'el müznibin. Esselatu vesselamu aleyke ya Rasule Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidil ahirin. Esselatu vesselamu aleyke ya kaidel mürselin. Esselatu vesselamu aleyke ya şefi'al ümmeti.
Vesselamu aleyke ya azimel himmeti. Esselatu vesselamu aleyke ya hamile livail hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya sahibe makamil mahmud. Esselatu vesselamu aleyke ya sekiyel havzil mevrud. Esselatu vesselamu aleyke ya ekseren nasi tebean yevmel kıyameti. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi veledi Adem. Esselatu vesselamu aleyke ya ekremel evveline vel ahirin. Esselatu vesselamu aleyke ya beşir. Esselatu vesselamu aleyke ya nezir. Esselatu vesselamu aleyke ya daiyallahi biiznihi ve selacil münir. Esselatu vesselamu aleyke ya nebiyer rahmeti. Esselatu vesselamu aleyke ya nebiyyet tevbeti. Esselatu vesselamu aleyke ya mukaffi essalati. Esselatu vesselamu aleyke ya akıb. Esselatu vesselamu aleyke ya haşir. Esselatu vesselamu aleyke ya muhtar. Esselatu vesselamu aleyke ya mahi. Esselatu vesselamu aleyke ya Ahmed. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi Muhammed. Salavatullahi ve melaiketihi ve rüsülihi ve hameleti arşihi ve cemii halkıhi aleyke ve ala alike ve eshabike ve rahmetullahi ve berekatuhu. Salavat-ı Fetih. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Halilallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Safiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Neciyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya hayre halkillah. Esselatu vesselamu aleyke ya men ihtarehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men zeyyenehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men erselehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men şerrefehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men azzemehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men kerremehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel mürselin. Esselatu vesselamu aleyke ya imamel muttakin. Esselatu vesselamu aleyke ya hatemen nebiyyin. Esselatu vesselamu aleyke ya şefi'el müznibin. Esselatu vesselamu aleyke ya Rasule Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidil ahirin. Esselatu vesselamu aleyke ya kaidel mürselin. Esselatu vesselamu aleyke ya şefi'al ümmeti. Esselatu vesselamu aleyke ya azimel himmeti. Esselatu vesselamu aleyke ya hamile livail hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya sahibe makamil mahmud. Esselatu vesselamu aleyke ya sekiyel havzil mevrud. Esselatu vesselamu aleyke ya ekseren nasi tebean yevmel kıyameti. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi veledi Adem.
Es-salatu vesselamu aleyke ya ekremel evveline vel ahirin. Es-salatu vesselamu aleyke ya beşir. Es-salatu vesselamu aleyke ya nezir. Es-salatu vesselamu aleyke ya daiyallahi biiznihi ve selacil münir. Es-salatu vesselamu aleyke ya nebiyyer rahmeti. Es-salatu vesselamu aleyke ya nebiyyet tevbeti. Es-salatu vesselamu aleyke ya mukaffi. Es-salatu vesselamu aleyke ya akıb. Es-salatu vesselamu aleyke ya haşir. Es-salatu vesselamu aleyke ya muhtar. Es-salatu vesselamu aleyke ya mahi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Ahmed. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidi Muhammed. Salavatullahi ve melaiketihi ve rüsülihi ve hameleti arşihi ve cemii halkıhi aleyke ve ala alike ve eshabike ve rahmetullahi ve berekatuhu. Salavat-ı Fetih. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Halilallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Safiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Neciyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya hayre halkillah. Esselatu vesselamu aleyke ya men ihtarehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men zeyyenehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men erselehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men şerrefehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men azzemehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men kerremehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel mürselin. Esselatu vesselamu aleyke ya imamel muttakin. Esselatu vesselamu aleyke ya hatemen nebiyyin. Esselatu vesselamu aleyke ya şefi'el müznibin. Esselatu vesselamu aleyke ya Rasule Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidil ahirin. Esselatu vesselamu aleyke ya kaidel mürselin. Esselatu vesselamu aleyke ya şefi'al ümmeti. Esselatu vesselamu aleyke ya azimel himmeti. Esselatu vesselamu aleyke ya hamile livail hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya sahibe makamil mahmud. Esselatu vesselamu aleyke ya sekiyel havzil mevrud. Esselatu vesselamu aleyke ya ekseren nasi tebean yevmel kıyameti. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi veledi Adem. Esselatu vesselamu aleyke ya ekremel evveline vel ahirin. Esselatu vesselamu aleyke ya beşir. Esselatu vesselamu aleyke ya nezir. Esselatu vesselamu aleyke ya daiyallahi biiznihi ve selacil münir. Esselatu vesselamu aleyke ya nebiyer rahmeti. Esselatu vesselamu aleyke ya nebiyyet tevbeti. Esselatu vesselamu aleyke ya mukaffi. Esselatu vesselamu aleyke ya akıb.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Haşir. Es-salatu vesselamu aleyke ya Muhtar. Esselatu vesselamu aleyke ya Mahi. Esselatu vesselamu aleyke ya Ahmed. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidi Muhammed. Salavatullahi ve melaiketihi ve rusulihi ve hameleti arşihi ve cemii halkıhi aleyke ve ala alike ve eshabike ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ım, bu salavat hürmetine işlerimizi aç, kalplerimize ferahlık ver, günahlarımızı affet, rızkımızı genişlet, düşmanlarımızı bertaraf eyle. Bizi Habibin Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem layık ümmetlerden eyle. Amin. Çok kıymetli gönül dostlarım. Şimdi başta sizlere söz verdiğimiz gibi bu mübarek salavat-ı fetihin derin hikmetlerini ve yaşanmış tecrübeleri paylaşma vakti. Bu salavat sıradan bir dua değil. Ahmet Ticani radıyallahu anh hazretlerine bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından öğretilen bir sır, bir fetih anahtarı. Salavat-ı Fetih'in hikayesi. Rivayet edilir ki Ahmet Ticani radıyallahu anh bir gece rüyasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görür. Peygamber Efendimiz ona bu salavatı öğretir ve şöyle buyurur. Kim bu salavatı 3 defa okursa Allah Celle Celaluhu onun bağlı işlerini açar, düşmanlarına karşı ona zafer nasip eder ve rızkını bereketlendirir. İşte bu müjdeyle yüzyıllardır müminler en zor anlarında bu salavata sarılmış. Hapishane duvarları yıkılmış, tıkanan rızıklar coşup akmış, düşmanların şerrinden korunmuşlar. Çünkü bu salavat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefaat mührüdür. Düzenli okumanın faziletleri. Şu hakikatleri kalbinize yazın. Her okuduğunuzda bağlı işleriniz çözülür, tıkanmış kapılar ardına kadar açılır. Günahsız yere hüküm giymişseniz adaletle buluşursunuz. Düşmanlarınıza karşı zafer kazanır, kalpleriniz ferahlar. Rızkınız genişler, bereket kapıları size açılır. Günahlarınız affedilir, ruhunuz tertemiz olur. Dertler, musibetler, belalar def olur, yerine huzur hakim olur. Evet, bu salavatın hikmetiyle Allah Celle Celaluhu her istediğinizi verecek. Evindeki ağırlığı atmak, kalbindeki sıkıntıyı dağıtmak için dinle. Çünkü bu salavatı dinleyenin veya okuyanın duaları geri çevrilmez. Olmayacak dedikleriniz olur. İmkansız sandıklarınız gerçekleşir. Biiznillah. Sizden rica ederiz. Bu mübarek salavatı hayatınıza dahil edin. Günde en az 3 defa okuyun.
Videomuzu beğenerek, sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kişinin feyz almasına vesile olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ki yeni bereketli içeriklerimizden haberdar olasınız. Allah Celle Celaluhu hepinizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eylesin. Dualarınızı kabul, rızıklarınızı bol, ömrünüzü bereketli kılsın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.